Merhaba arkadaşlar, ben Ali Zibai, Kanada Göç Doktoru YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Kanada Göç Doktoru, bilgi burada, yolun açık, gel otur.
Bugün sizlere iş başvurusundaki en önemli belgelerden olan Kanada formatında C V nasıl hazırlanır? Bundan biraz bahsediyor olacağım. Biliyorsunuz her ülkede iş başvurusu yaparken C V artı cover letter, e, ihtiyaç, e, oluyor. Bu videoda Kanada formatında C V nasıl hazırlanır ondan biraz bahsediyor olacağım. Ve, e, bunu söylemem gerekir ki eğer Kanada formatında doğru düzgün C V hazırladıysanız ve iş başvurusunu bu C V ile yapıyorsanız, e, daha hızlı iş bulma imkanınız olacaktır. Çünkü bazı arkadaşlar, e, eskiden hazırladıkları ya da Türkiye formatına uygun C V kullandıkları için, e, elendiklerini biliyorum. İş bulma süreçlerinin çok uzadığını veya aylarca farkında olmadan yanlış C V ile iş başvurusunda bulunduğu için çok geç iş bulduğunu biliyorum. Dolayısıyla bu videoyu hazırlama amacım da budur. Biliyorsunuz arkadaşlar, Türkiye'de ve Avrupa'nın diğer ülkelerinde olduğu gibi Kanada'da işverenler çok net ve öz ve kısa C V'lere ilgi duyuyor veya değerlendirebiliyor. Onun için C V'nizi hazırlarken mutlaka minimum bir, maksimum iki sayfa olacak şekilde, e, hazırlayın. Çünkü, e, C V çok detaylı veya atıyorum çok uzunsa inanın onlar okunmuyor. Hatta bu size bir dezavantaj olacaktır, C V'nizin yani uzun olması. Öncelikle Kanada C V'sinde bulunmaması gereken bilgilerden bahsediyor olacağım. Bunlardan ilki doğum tarihiniz arkadaşlar. İkincisi cinsiyetiniz, üçüncüsü medeni haliniz. Kanada, e, eşitlikçi olduğu, yani anayasası eşitlikçi olduğu için bunları yazmak zorunda değilsiniz. İsterlerse bile yazmak zorunda değilsiniz. Çünkü, e, bu biliyorsunuz, hani diyelim ki bir pozisyona başvurdunuz. Yani bu pozisyona biz bir erkek ya da bir kadın arıyoruz, e, demek cinsiyetçilik olduğu için, e, C V'de de kadın veya erkek olduğunuz, efendime söyleyeyim, e, doğum tarihiniz, kaç yaşında olduğunuz biliyorsunuz. Hani kimi zaman genç, e, insanlar ya da genç, daha genç çalışanlar, e, daha az deneyimli olduğu için belki ya da daha ucuza çalışacağı için, e, tercih edilebileceği için yaşınızı ya da doğum tarihinizi yazmanız gerekmiyor. Hatta yazmamalısınız. Yazdığınız takdirde dediğim gibi işverende şöyle bir algı oluyor. Bu bizim formatımızı belki bazen işverenin, e, işine de gelecektir. Ancak C V'nin formatını bilmemeniz Kanada'nın çalışma sistemini de bilmediğiniz anlamına gelebilir işverenin gözünde. O yüzden bu üç kriteri, yani doğum tarihinizi, cinsiyetinizi, medeni halinizi yazmanıza gerek yok. Hatta yazmamalısınız. Türkiye'de kullandığımız ve Kanada'da hazırlamamız gereken C V formatındaki farklardan biri de fotoğraf arkadaşlar. Biliyorsunuz Türkiye'de, e, vesikalık ya da kadınlar ya da erkekler en güzel ya da en yakışıklı olduğumuz fotoğrafı kullanıyoruz. Hani bir izlenim bırakmak istiyoruz. Bu Kanada'da istenmiyor ve olmaması gereken bir şey. Çünkü biliyorsunuz, e, bunun da sebebi yine eşitlikçilik e, arkadaşlar. Diyelim ki bir e, hanımefendi bir işe başvuruyor. Diyelim ki tesettürlü. İşveren istemeden onu eleyebilir. Böyle şeylerin önüne geçmesi için e, C V formatları bu şekilde belirleniyor. Veya sizin renk teninize veya tipinize göre işe alıp almamayı e, kararlaştırmasın işveren. Yani size alo demeden, size bir mail ya da bir e, telefon açmadan size haksız bir şekilde elememesi için fotoğrafınızı eklememeniz gerekiyor. Bu da Kanada formatında C V'de olmaması gereken bilgilerden biri. Kanada C V'sinde bulunmaması gereken diğer husus ise dini ve siyasi görüşleriniz. Tabii ki bu Türkiye'de de bunu eklemememiz gerekiyor. Doğrusu yani o. Kanada'da bu konulara hiç gerek yok. Dini ve siyasi, örneğin Muslim, Christian ya da Jewish, hangi dinden iseniz bununla kimse ilgilenmiyor. İlgilenmesi de yasaktır. Yani diyelim iş görüşmesine gittiniz. Bunlarla ilgili size soru soruyor. Cevap vermek durumunda değilsiniz. Çünkü ne de olsa işveren de bir insan. Orada tabii ki yasalar sizi koruyor ama işveren de dediğim gibi belki kendinden olduğunuz, yani kendinden olmanızı isteyebilir. Diyelim ki Yahudi bir işvereniniz var. Hani sizin Yahudiyseniz belki işe alacak, Müslümansanız belki işe almayacak. Dolayısıyla bu konulara girmemek sizin doğal hakkınız. Onun için C V'de de bulundurmamanız gerekiyor. Bunları yazmamanız Kanada'da profesyonel bir izlenim bırakmamız, yani işverenin gözünde profesyonel bir izlenim bırakmanıza sebep olacaktır arkadaşlar. Kanada formatında üç farklı hazırlayabileceğimiz C V formatı var arkadaşlar. Birincisi ters kronolojik C V. Yani en son iş deneyiminizi ilk sırada yazdığınız ve öyle en eskiye doğru gittiğiniz C V formatıdır. İkinci C V formatı ise arkadaşlar fonksiyonel C V. Fonksiyonel C V nedir? Bu C V formatında becerilerinizin ve yeteneklerinizin üzerinde duruyorsunuz. Bu da kariyer veya sektör değiştiren veya yeni mezun olan arkadaşlar için uygundur. Üçüncü C V formatı ise kombine C V. Yani kombine C V'de hem becerileri hem iş deneyimini kombine bir şekilde, uygun bir şekilde harmanladığımız, derlediğimiz bir C V formatıdır. Kanada için en uygun C V formatı ise ters kronolojiktir ve bu videoda ondan bahsediyor olacağım. Kanada C V formatında altı farklı bölüm bulunmaktadır. İlk bölüm tabii ki Türkiye'de olduğu gibi iletişim bilgileriniz. Burada adınız, soyadınız, telefon numaranız, e-mail adresiniz varsa LinkedIn'iniz, yani LinkedIn profiliniz yoksa da oluşturup LinkedIn profil linkini de oraya eklemeniz çok daha iyi olacaktır. Çünkü bazen işverenler direkt girip LinkedIn'den de sizin özgeçmişinize ya da C V'nizin LinkedIn'inizle uyumlu olduğunu ya da olmadığını kontrol edebiliyor. Kanada C V formatındaki ikinci bölüm ise arkadaşlar özet veya summary bölümü. Burada da kısa cümlelerle çok ağdalı, aşırı ağdalı cümle kurmanıza gerek kalmadan kim olduğunuzu, hangi iş deneyiminin ve hangi becerilere sahip olduğunuzu ve biraz da dediğim gibi kişisel bilgilerinizi içerebilirsiniz. Yani kişisel dediğim burada neden sizin o işe uyumlu olduğunuzu gösteren birkaç cümle trik olabilir. Örneğin diyelim ki satış kısmında olacaksınız. Sizin iletişim becerinizin yüksek olması satış alanında işe alınmanıza yardımcı olacaktır. O C V'nizde kullanacağınız, yani o iş başvurusunda kullanacağınız C V'de özet bölümünde o e, kriter üzerinde de durmanız çok daha mantıklı olacaktır. Bazen özet kısımları iki üç paragraftan oluşuyor. Bazı C V'ler görüyorum. Ben iş e, alımlarında da bulundum farklı sektörlerde. E, bu yanlış arkadaşlar. Kısa ve öz. Kimsiniz, e, becerileriniz veya iş deneyimlerinizi kısa bir şekilde bir paragraf halinde anlatmanız işverenin de sizi hızlı bir şekilde, çünkü biliyorsunuz işveren de yüzlerce belki binlerce C V eliyordur ya da e, yapay zeka ya da e, bazı tracking sistemler e, kullanılıyor. Dolayısıyla ne kadar kısa ve öz e, oluyorsa oradaki o yapay zekanın kafası karışmadan evet biz zaten bu üç kriteri istiyoruz. Bu üç kriterde de bu var. Demek ki bunu elemem gerekiyor. Bunu bir sonraki aşamaya geçirebilirim. Çok aşırı detay her zaman kafa bulandırır arkadaşlar. Kanada formatındaki üçüncü bölüm ise iş deneyimleriniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu C V formatı ters kronolojik, yani son iş deneyiminizi ilk başta yazarak çalıştığınız tüm yerleri ve oradaki pozisyonunuzu ve o pozisyondaki görevinizi çok aşırı detayına girmeden birkaç cümleyle özetlemeniz gerekmektedir. Diyelim ki insan kaynaklarında çalışmışsınız. Oradaki tüm görevlerinizi değil de başvurduğunuz işe uyumlu olacak bir şekilde yazmanız çok daha mantıklı arkadaşlar. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Kanada formatı C V'deki dördüncü bölüm ise eğitim arkadaşlar. Burada sadece hangi üniversite ve hangi bölüm ve yıl aralığını Türkiye'de olduğu gibi yazmanız yeterli olacaktır. Yine farklı yerlerde farklı eğitimler aldıysanız mutlaka hepsini belirtin. Ancak yine o başvurduğunuz işle ilgili eğer gerekli bir eğitim var ise, bu eğitimi siz aldıysanız onu başta yazabilirsiniz. O çok önem arz etmiyor arkadaşlar. Yani sıralaması, yani yine kronolojik olması gerekiyor. Ancak dediğim gibi dikkat çekmesi için onu başa yazabilirsiniz arkadaşlar. Kanada C V'sindeki beşinci bölüm ise beceriler arkadaşlar. Bu beceriler e, dil becerileri olabilir, e, sosyal beceriler olabilir. Biliyorsunuz genellikle işverenler daha böyle iletişimi güçlü, sosyal insanları arıyor ki iş yerinde diğer iş e, ya da çalışma arkadaşlarıyla rahat bir şekilde çalışabilsin, uyum sağlayabilsin diye. Dolayısıyla orada gerçek anlamda becerileriniz neyse, dil becerileri olabilir, sosyal beceriler olabilir, bilgisayarla ilgili spesifik bir program biliyorsunuz. O işle ilgili ya da başvurduğunuz pozisyonla ilgili bir program ya da software biliyorsunuz. I T ile ilgili bilginiz var ise onları mutlaka oraya yazmanız gerekecektir. Kanada C V'sindeki altıncı veya sonuncu bölüm ise volunteer work ya da e, gönüllü iş. Eğer herhangi bir gönüllü işte bulunduysanız da bu genellikle Kanada'da hoş karşılanıyor ve bazen tercih sebebi de olabilir. Eğer gönüllü bir işte ya da organizasyonda bulunduysanız onu da bulunduğunuz yere, orada yaptığınız görevi de son olarak ekleyebilirsiniz. Yok ise bunu eklemenize gerek yok. Yani başlığı ekleyip altını boş bırakmanıza gerek yok. Bu altıncı bölümü eklemezseniz bir sıkıntı olmayacaktır arkadaşlar. Ve şimdi de Kanada C V'nizi güçlendirmek için birkaç ipucu vereceğim arkadaşlar. C V'nizde sadece ölçülebilir başarıları yazın arkadaşlar. Örneğin e, Satışları arttırdım demenin yerine ya da satışları arttırmaya yardımcı oldum eski çalıştığım yerde demenin yerine rakamsal veriler, datalar verin. Örneğin beş ayda ya da altı ayda satışları yüzde otuz arttırdım. Diyelim ki satış birimine başvurdunuz. Bunu orada işverenin ya da oradaki o tracking sistemin ya da yapay zekanın görmesi sizin avantajınıza olacaktır. Dolayısıyla yazarken ölçülebilir bilgiler yazın. Ben öyle yaptım, böyle yaptım demektense biraz daha matematiksel veya istatistiksel bilgileri eklemeniz çok daha mantıklı olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki ipucu ise arkadaşlar güçlü eylem fiilleri kullanmanız. Bu fiiller neler olabilir? Developed, managed ya da optimized olabilir. Bunlar yine o tracking sistem, e, sistemlerin ya da sistemlerin e, baktığı anahtar kelimeler. Eski çalıştığım e, iş yerde e, diyelim ki I managed a team of ten people ya da on kişilik bir ekip yönettim diyeceksiniz. Orada manage fiilini kullanın veya optimizasyonda bulundunuz ya da bir sistemde, grup işinde bir optimizasyonda bulundunuz. Bu fiiller sizin C V'nizi daha güçlü hale getirecek. Tabii ki bunların yüzde yüz etkisi var diyemem ama bunlar dediğim gibi küçük etkileri olsa da yine e, yazmamaktan çok daha iyidir. Çünkü bazen e, ağdalı kelimeler kullanmak ya da yapay zekaya yazdırıyor. Yani herkes kullanıyor. Bu doğal bir şey. Ancak yazarken hani bir revize edip çoğu kelimeleri, çoğu cümleleri çıkarmanız e, gerekebilecektir. Dediğim gibi kısa ve net ve öz olması gerekiyor. Fiil kapsamında da bu fiilleri mutlaka bir önceki deneyimlerinizden bahsederken mutlaka eklemeyi unutmayın. Kanada ve çoğu gelişmiş ülkelerde arkadaşlar işverenler A T S yani Applicant Tracking System kullanıyor ve gelen C V'ler bu sistemde taranıyor. Ve bu sistemlerde o pozisyonla ilgili görevler, iş tanımı verildiği için bilgisayarda sizin C V'nizde de match olan kelimeler ve iş becerileri ve iş deneyimleri olacaktır. Dolayısıyla iş ilanını görüyorsunuz. Diyelim ki iş ilanı örneğin sales representative yani satış danışmanı ile ilgili. Satış danışmanı ile ilgili aradıkları kriterler, aradıkları eğitim koşulları vardır. O kriterleri, o eğitim koşullarını tabii ki kapsıyorsunuz ve bunları sunabilecekseniz düzgün bir şekilde o iş başvurusundaki C V'de mutlaka içerin ki o A T S ya da Applicant Tracking System sizin C V'nizi match etsin ve bir sonraki aşamaya yani elemeden olumlu anlamda geçin ki işveren size bir mail atsın ya da başvurunuzu dikkate alıp size interview ya da başvuruya çağırabilsin diye. Bir sonraki ipucu ise Kanada standartlarında C V hazırlamanız arkadaşlar. Bu nedir? Örneğin font ne olacak? Times New Roman olabilir, Calibri olabilir, Arial olabilir. Bu fontları kullanabilirsiniz. Punto on bir on iki punto arasında olabilir ve uzun uzun paragraflar yazmaktansa diyelim ki bir işteki görevlerinizi yazacaksınız. Onu paragraf haline yazmanın yerine bullet pointlar halinde alt alta yazmanız o Applicant Tracking System'in taramasında bir insan bakacaksa da bakmasına çok daha yardımcı olacaktır. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Kanada formatındaki bir C V nasıl olmalı ve nasıl olmamalı ondan biraz bahsettim. Burada bahsettiğim şeyleri dikkate alırsanız, düzgün bir şekilde C V'nizi hazırlarsanız eminim ki çok hızlı bir şekilde Kanada'da iş bulabileceksiniz. Şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Diyelim ki siz beş farklı sektörde, diyelim ki deli gibi iş arıyorsunuz. Diyelim ki satış personeli olacaksınız. Farazi. on farklı işe başvuracaksınız. Sektörler farklı ise C V'nizi de değiştirmeniz gerekecektir. Yani ya Allah bismillah Allahu Ekber deyip bir tane C V ile evvelallah tüm işlere başvurmanız yanlış olacaktır. C V'nin yanında da bir cover letter oluyor. Cover letter'dan sonraki videolarda bahsediyor olacağım. O cover letter'da da neden siz, neden siz bu işe uygun olduğunuzu düşünüyorsunuz? Onu içermeniz gerekecek. Ondan sonra bahsedeceğim ama C V sektöre göre, hatta pozisyona göre değişecektir. Siz aynı kişi olabilirsiniz, eğitiminiz aynı olabilir. Ancak dediğim gibi özellikle o A T S yani Applicant Tracking System sizin C V'nizi tarayacağı için bu hususlara dikkat edin. on tane farklı işe başvuruyorsanız üşenmeyin. C V'nizi ona göre hazırlayın. Sonuçta göç ettiniz, iş bulmak istiyorsunuz. İş sizin için çok önemli. C V'nizi düzgün ayarlarsanız, diyelim ki on işe başvurdunuz, belki beşinden olumlu en azından görüşmeye davet alabilirsiniz. Bunları göz önünde bulundurun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yine Kanada formatında C V ile ilgili sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalı takip etmeyi unutmayın ve eğer Kanada'da yaşayan arkadaşlarınız varsa ya da Kanada'ya göç etmeyi düşünüyorsa bu videoyu da arkadaşlarına gönderirseniz destek olmuş olursunuz. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Hey, Kanada'ya gitmek isteyenler, motivasyon ve gerçekler burada. Her hafta yeni videolar, sakın kaçırma. Kanada Göç Doktoru her zaman yanında. Ay o beğen, paylaş.